Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Atımızla gezerken şöyle dediler, güzel pembe bir ev yapmışlar galiba, havuzlu falan. Bir bakar mısın? Dedim neden olmasın, hemen havuzlu eve doğru sürmeye başladım. Vay! İşte bu. Hemen gelmişken eksikleri tamamlayalım. Bir şeyler olmuş sanki burada. Kedi gene bizimle. Neyse sonra yaparım orası. Ne yapıyorsun pisi pisi? Mavi gözlü. İşte evimiz burada. Tabii ki her zamanki gibi röportajımızı da yapacağız ev sahibiyle. Şöyle dışarıdan bir göstereyim. Havuzlu, pembe, çok güzel bir ev, yemyeşil. Hemen otelimizin yanında. Şöyle dışarıdan bir göstereyim. Bakalım bakalım beğenecek misiniz? Oo, ışıklı bir havuzu var. Misafirler için ya da ev sahibi için şezlongları var. Çadır yapmışlar. Gayet güzel. Evet. Girelim bakalım içeri. Oo. Bir örtelim. Çok güzel bir havuz var. Evet, şimdi ev sahibi içeri bir girelim. Laleler falan çok güzel. Harika bunlar. Evet. Şimdi evimizi bir gösterelim. Arkadaşlar burada tablolar falan yapılmış. Ev sahibimiz bizi karşıladı hemen. Çok güzel. Ve bu şekilde. Şimdi bu noktada evimizin Pembe dışı, içinde yatakları da pembe yapmışlar. Kitaplık falan muhteşem zaten, tablolar da var. Oo, sandıklar falan. Çok güzel ışıklandırma var. Ev sahibi falan. Harika insanlar, tablolar var. Çok güzel. Şimdi bu şekilde ışıklandırma sandıklar. Lalelerimiz de var. Hemen havuzumuza bir bakalım. Çok güzel. Harika bir görüntü yapılmış. İnsanın canı sıkılmaz burada. Havuzu falan mükemmel ya. Gerçekten harika yapmışlar ya. Bu laleler falan da güzel. Oo, çok güzel. Oo, süper süper yapmışlar. Tavan falan özel. Aydınlatmalar harika. Mükemmel ya. İnsan daha ne isteyebilir ki? Baksana şuraya, havuzu var, çiçekleri var. Çok güzel. Harika bir ev. Atımızla biraz şehir gezmesi yapıp. Ha, ev sahibine sormadık nasıl diye, evi beğendi mi bakalım. Hemen girelim içeriye. Evi alırken neler düşündünüz? Valla arkadaşım ev çok hoşumuza gitti. Baktık havuzu falan da var. Oo dedim tam bizlik burası yahu. Neden olmasın? Alalım. Bari hiç olmazsa şehrin stresinden, kalabalığından uzak kalalım. Hem eğlenir, hem gezeriz, hem keyfimize bakarız dedim yahu. Evet, gerçekten çok güzel bir fikir. Yani apartman dairelerine sıkışmaktansa bu şekilde insanların daha ferah bir yerlerde yaşaması bence daha güzel, daha uygun. İlginiz ve verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Bir şey değil efendim, ne demek, her zaman bekleriz. Bir fikir verebildiysek bazılarına çok memnun oluruz. Çok teşekkürler, yine bekleriz. Her zaman kapımız açık size. Hayırlı günler efendim, görüşürüz. Vay be, ev sahibi de güzel, iyi insan. Gerçi bu çevrede bu şekilde yaşayan insanlarda da kötü olmaz ki yani. Havuza girelim mi bir bakalım. Hop. Oh, şuraya bak. Seri seri. Oh, oh. Harika ya.
Allah süper değil mi? Atı çağıralım da biraz şehirde gezelim mi? Ha, misafir geldi, satıcı. Ne yapıyorsun? <laughs> Pişt, pişt. Ne yapıyorsun? Ne satıyorsun sen? Vallahi abi biz ne olsa satıyoruz işte böyle. Yani lamalarımıza yükledik. Ev ihtiyaçlarına göre ne isterlerse satmaya çalışıyoruz. Yiyecek, giyecek, ayakkabı, her şeyimiz var. Ticaretle uğraşıyoruz biz. Vay, çok uzak yollardan geliyorsun ve her şey var. Yani hakikaten zorlu bir iş. Hayırlı iş, hayırlı müşteri sana arkadaşım. Hadi görüşürüz. Ev sahibiyle iyi anlaşmalar. Atımıza gidelim. Ha, kediler buradaymış. Ne yapıyorsun pisi pisi? Konuş bakalım. Senin bir fikrin var mı? He, bence de mau mau. Sen ne diyorsun? Şşt, nereye gidiyorsun? Gel bakalım, gel bakalım. Şşt, şşt. Sen de mi mau? Tamam. Acıktınız mı? Ne yaptınız siz? Ne diyorsun? Pisi pisi. Miau. Miau. Ya tamam tamam da biraz dolaşayım etrafta, bir bakayım ya. Gel bakalım. Tıkıdık tıkıdık. Nasıl gidiyor? Bak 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 bak. Oo. Süper yahu. Korumalar da geziyor. Oo, kıpkırmızı gözler var. Vallahi yakaladıklarının hiç şansı olmuyor ha. Genel açıdan şöyle bir bakalım şehre yukarıdan. Ben Vedat bu arada. Abone olursanız çok teşekkür ederim. Sizlere değişik şeyler yapmaya çalışıyorum. Siz de bunlara bakarak kendinize benzer şeyler yapabilirsiniz. Evler, oteller, her şey olabilir. Yani sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. En son yaptığımız burada pembe havuzlu evimiz var minik. Satıcımız bile geldiydi. Ev sahibiyle anlaşmaya çalışıyor. Ev sahibi kapıyı açmıyor galiba. <laughs> Oo, burası da bayağı kalabalık. <laughs> Yapıyorlar. Kış bölgesinden insanlar gelmiş. Kafe gibi bir yer mi burası acaba? Açık hava kafeteryası var. Sinemamız falan var. Açık hava sinemamız. Barbeküler falan. Aa, süper be. Neymiş? Açık hava sineması. Doğru bildim. Karate filmi var galiba. Vay. Görüşürüz. Abone olursanız teşekkür ederim.